Merhaba sevgili akrepler. Tutulma sizin 11 ve 5 aksında etkileyecek. Burada partneriniz, çocuklarınız, yaratım alanlarınız, hobileriniz, sosyal çevre, arkadaşlarınız bu alanda. Sanki bu alanda bir zıtlaşma olacak. Yani partnerinizle ilgili konularda, çocuklarınızla ilgili konularda baskılanmış, zorlanmış, çok mücadele ediyor, çok efor sarf ediyor, sarf ettiğini alamıyor gibi ya da duygularıyla mantığı arasında kalıyor. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, yanılıyor muyum gibi ya da çocuklarınızın bir takım bağımlılıkları olabilir, alkol ya da herhangi bir bağımlılıkları, bunlarla ilgili çok mücadele ediyor, zorlanıyor olabilirsiniz, çok efor sarf ediyor olabilirsiniz ya da partnerinizle alakalı sosyal çevrenizdeki insanlar farklı farklı laflar ediyor, farklı farklı şeyler söyleniyor ve bunlarla ilgili bir takım sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Yine eşiniz, gelirleriniz, ortaklı işleriniz, ortaklı yaptığınız işlerle alakalı bir takım ani beklenmedik olaylar, yeni şeylere imza atma, yeni anlaşmalar yapma, yeni sözleşmeler yapma ya da yeni biriyle tanışma, yeni bir partnerle birdenbire tanışma gibi bir fırsat yakalayabilirsiniz önümüzdeki süreçte. Biraz boğaz bölgeniz, bel, bacak, kalça bölgenizle alakalı bir takım sıkıntılarınız olabilir. Bunları iyileştirme süreci içerisinde olabilirsiniz. Bir takım duygusal konularla alakalı, parasal konularla alakalı emin olamadığınız konular olabilir. Netleşemediğiniz, çözüm bulamadığınız bir takım sıkıntılar olabilir ama burada Jüpiter'in buraya vermiş olduğu 120 bir takım rahatsızlıkları büyütebilir ama aynı zamanda borçlar, krediler, miraslar, nafakalı ödemelerle ilgili sorunlar gündeme gelebilir. Bunları hem sorunlarınız büyüyebilir ya da bu sorunları halletmek için fırsatlarınız büyüyebilir. Yani Jüpiter iyicil bir gezegen olduğu için, açı da iyi bir açı olduğu için bunları ödeme fırsatı yapabilir. Yani beklenmedik, aniden birdenbire ortaya çıkacak olan fırsatlar olabilir ve bu fırsatlar sayesinde bunları ödeme, rahatlama, ferahlama ama burada yakın çevrenizin ve uzak çevrenizin de etkisi olabilir. İyi diyalog kurmak, iyi sözleşme, iyi anlaşma yapmak çok önemli bu süreç içerisinde. Yakın çevrenizde bir takım konularda zorlanabilirsiniz. İşte kardeşler, kuzenler, yakın çevreniz ya da böyle gördüğünüz yakınlarınızla alakalı bir takım zorlanma gibi durumlar, ani beklenmedik olaylar yaşayabilirsiniz. Ama aynı zamanda burada sosyal çevrenizden buraya gelecek olan destekle kendinizi ortaya koyma, güçlü kişilerden destek alarak yakın çevrenizde kalıcı işler yapabilmek, kalıcı şeyler ortaya çıkarabilmek konusunda bir takım gizli yürütülen faaliyetler olabilir, alttan yürütülen işler olabilir. Bunları yürütebilmek, bunlarla ilgili kalıcı şeyler yapabilmek için sosyal çevrenizden, güçlü kişilerden destek de alabilirsiniz bu süreçte.
Gündelik rutininizde, gündelik hayatınızda, gündelik çalışma ortamınızda almış olduğunuz bir takım yaralar ve bunları iyileştirmek için uğraştığınız bir süreçte de olabilirsiniz sevgili akrepler. Yurt dışı yabancılarla ilgili konular, bu konularla alakalı işte yabancı dil eğitimi olabilir. Yabancı ülkeye gitmek olabilir. Buralarla alakalı verecek olduğunuz mücadeleler çok önemli. Ama burada biraz duygularınızla mantığınız arasında sıkışabilirsiniz ya da çok efor sarf ederken doğru yolu bulmakta biraz zorlanabileceğiniz bir süreç olabilir sevgili akrepler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.